Evet arkadaşlar, Küpçü Fiko kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere altı çarpı altı küp anlatımı serisini bitiriyoruz. Yani onuncu bölümünü çekeceğiz. Bu bölüm de son bölüm. Önceki bölümümüzde beyazı yapmıştık. Şimdiki bölümümüzde ise tüm küpü bitiriyoruz. Şimdi hemen hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Burada mavi direkt maviyle denk gelmiş. Kırmızı sağında mı solunda mı? Sağında. Şimdi sağ algoritmayı yaparak bunu şu şekilde buraya getirebiliriz. Sağ algoritma nasıl? Şu şekilde. U, R, U'nun tersi, R'nin tersi, U'nun tersi, F'nin tersi, U ve F algoritmasını yaptığımızda parçamız yerine geldi. Şimdi çeviriyoruz. Burada turuncu var. Turuncuyu turuncunun hizasına getiriyoruz. Mavi sağında mı solunda mı? Sağında. Şimdi sağ algoritmayla bunu şu şekilde buraya getirebiliriz. U, R, U'nun tersi, R'nin tersi, U'nun tersi, F'nin tersi, U ve F ve tüm hepsini tamamladık. Bu arada hiç sol algoritma karşımıza çıkmadı. Ben mutlaka çıkmasa da çıksa da tüm algoritmaların short'unu, shorts'unu çekeceğim. Şimdi, şimdi şurada artıyı oluşturmamız lazım. Mesela burada J çıktı. Ya paralel çizgi ya da J çıkacaktı. Bize J çıktı. J algoritması nasıl? Şu şekilde. F, U, R, U'nun tersi, R'nin tersi ve F'nin tersi algoritmasını yaptığımızda artımızı oluşturduk. Şimdi kenarları yapacağız. Mesela bunu buraya getirdik. Karşılıklı da gelmemiş. Ha, bunlar oldu. Bunları sağda tutarak bir tane algoritmamız var. Kenar algoritması. O algoritma nasıl? Şu şekilde. R, U, R'nin tersi U, R, U iki, R'nin tersi U algoritmasını yaptığımızda tüm kenarları bitirdik. Şimdi köşelere bakıyoruz. Olmuş, olmamış, olmamış, olmamış. Olmuşu sağda tutarak şu algoritmayı yapıyoruz. Köşe algoritması. U, R, U'nun tersi, L'nin tersi, U, R'nin tersi, U'nun tersi, L algoritmasını yaptığımızda bunlar oldu. Bunlar da zaten olmuş. Şimdi R'nin tersi, D'nin tersi, R D algoritmasını yaparak tüm küpü çözebiliriz. Başlayalım. R'nin tersi, D'nin tersi, R, D, R'nin tersi, D'nin tersi, R, D ve üstü bir kere çevir. R'nin tersi, D'nin tersi, R, D, R'nin tersi, D'nin tersi, R, D, R'nin tersi, D'nin tersi, R, D, R'nin tersi, D'nin tersi, R, D ve üstü bir kere çevirdiğimizde küpü tamamen çözdük. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.